Şimdi yayında mısınız bilmiyoruz tabii. Ee, arkadaşlarımız kontrol etsinler. Sesimizi duyurmak için bu kadar hevesliyseniz umarım şimdi yayındasınızdır. Özellikle sizi izleyen seyircilere buradan DEM Parti adına sesleniyoruz. DEM Parti'nin konuştuğu ve en çok konuşulduğu zamanlarda dahi demi demsiz konuşma ısrarınızdan vazgeçin. Çünkü seyircileriniz bizleri duymak istiyorlar. Bunu biliyoruz. Sahada bununla karşılaşıyoruz. Merak ediyorlar ve onların haber alma hakkını korumak için dahi olsa gerçek gazetecilik yapın. Ee, böyle sessizliğe büründü falan gibi e, manipülatif başlıkların arkasına farklı niyetlerinizi saklamayın. Bu dönemde ihtiyacımız medyanın da yapıcı bir dil kullanması, barışa katkı sunması, geleneksel alışkanlıklarından vazgeçmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, önce bununla başladım. Bu önemli bir konu, dil meselesi, çok konuştuğumuz bu konu. Merkez Yürütme Kurulumuzun da gündemindeydi. Buna da geleceğim. Hangi başlıklar var tabii? Hepinizin dikkatle takip ettiği, sevgili Türkiye halklarının da çok yakından takip ettiği bir konu. Çünkü hepimizin hayatına değen bir konu. Barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili gelişmeler ve özelde de komisyon, komisyonun yarın yapacağı toplantı, o toplantının gündeminin Sayın Öcalan ile görüşme olması, bu görüşme için oluşturulacak heyet, bu heyete katılacak partiler ve bu heyetin ne zaman artık yol alacağı, çünkü bu yeni bir başlangıcında işareti olacak artık. Resmen aslında yeni bir aşamaya geçmiş olacağız. E, kastım ikinci aşama. İşte başlıklarımızdan biri buydu. Bununla ilgili olarak bir diğer başlık ne tabii? Duhok'ta çok önemli bir konferans gerçekleşti. Dünden bu yana pek çok farklı kesiminde yakından takip ettiği bir konferans ve o konferanstan Türkiye'yi ilgilendiren önemli mesajlar var. Bu da Merkez Yürütme Kurulumuzun tartıştığı ve gündemine aldığı konulardan biriydi. Ve tabii ki yine hepinizin günlerdir bizimle birlikte yol gözlediğiniz haber ne o haber? Gelmeyen bir türlü tahliye haberi, neden gelmediği? Sevgili Selahattin Demirtaş ve sevgili Figen Yüksekdağ başta olmak üzere bitmeyen Kobani Kumpas davası tutsaklığı, bu da e, en önemli gündemlerimizden biriydi. Hadi şununla başlayalım isterseniz, komisyonla. En çok merak ettiğiniz, sevgili Türkiye halklarının en çok merak ettiği konuyla başlayalım. Çünkü yalnızca DEM Parti takip edilmiyor bugün. Aynı zamanda iktidar partisi takip ediliyor. Öte yandan ana muhalefet Partisi takip ediliyor ve diğer siyasi partiler takip ediliyor. Niye diyeceksiniz? Şu sebeple: nasıl bir pozisyon alınacak, nasıl bir tutum sergilenecek, nasıl bir tavır alınacak, bu süreçte nasıl bir sorumluluk üstlenilecek? Herkes bunu merak ediyor. En başta söylemek isteriz ki DEM Parti olarak hepimiz tarihin sınavı ile karşı karşıyayız. Tüm siyasi partiler, tüm Türkiye tarihin sınavı ile karşı karşıya. Komisyon İmralı'ya gitsin mi sorusuna yanıt aranıyor. Haftalardır. Yanıtı belli. Bir eşik yaratıldı, bu atlanmaya çalışılıyor şimdi. Bu bir soru ya da sorun olmamalı. Olmaması gerektiğini defalarca söyledik. Çünkü söz konusu olan barış ve bu barışın mimarı da Öcalan. Barışın yolu bunu hatırlamaktan geçer. Onlarca yıldır sürdürdüğü çabayı anımsamaktan ve bunu anlamlandırmaktan geçer. Bununla yüzleşmekten geçer. Bu hakikati kabul etmekten geçer. Bunu tanımaktan geçer. Dolayısıyla bu bir soru ya da sorun değildir. Peki bu durumda biz siyasetçilere, siyasi partilere düşen nedir? Aklımızı doğru kullanmak, evet. Ama bu ne kadar önemliyse siyasi aklı doğru bir zamanda, doğru yerde, söz konusu momenti kaçırmadan kullanmak, bunun için değerlendirmek ne kadar önemliyse vicdanımıza, kalbimizin sesine de kulak vermek ve bunu dinlemek o kadar önemli. O yüzden bu hakikatle yüzleşmenin kıymetinden bahsediyoruz. Yalanlara inanmayacak kadar çok hakikat gördü bu topraklar. Hiç kimse artık başka gerekçelere sığınmamalı. Herkes aklını, kalbini ve vicdanını ortaya koyarak konuşmalı ve buna göre bir karar almalı. Bu savaşın sürmesinden mi yanasınız? Bu böyle bir soru çünkü. Yoksa müzakereyle sorunların çözümünden mi yanasınız? Biz barışın gelmesinden yanayız. Biz Türkiye'nin demokratikleşmesinden yanayız. Biz eşit kardeşlikten yanayız. Biz yüzleşmekten yanayız. Biz inkarcılık dönemini topluca geride bırakmamız gerektiğini düşünüyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz. Ve bunun için müzakereyi çok önemli buluyoruz ve bunun için siyasi ve hukuki zemini güçlendirecek her adımı çok değerli buluyoruz.
Bu anlamda tarihi görev elbette siyasilere düşüyor. Burada tabii ki çıkarlar değil, fikirler konuşmalı dedik en başından beri. Oy kaygıları, anketler, siyasi hesaplar ya da siyasi ikbal planları yapılmamalı dedik. Çünkü ikbal dediğimiz şey Türkiye'nin demokratikleşmesinde. Türkiye'nin güvenli geleceği eşit kardeşlikte. Türkiye'nin birliği ve beraberliği onurlu ve kalıcı bir barışta yatıyor. Bunu hep birlikte yaratabiliriz. Çok önemli bir andayız. Çok tarihi bir fırsatla karşı karşıyayız ve bu eşiği atlamalıyız. Bunu ıskalamamalıyız. Hiçbir parti sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları bu süreçten kendini muaf tutamaz. Tutmamalı. Kürt sorunu ve onun çözümü siyasi partilerin ve onların programlarının ya da işte çıkarlarının çok daha ötesinde, bunu hep söyledik, çok daha üstünde bir mesele. Çünkü Türkiye'nin demokrasi sorunu ve hepimizi ilgilendiren bir sorun. O yüzden doğru ve gerekli olan Sayın Öcalan'la görüşmek ve buna dair hiçbir kaygıya, endişeye ya da komplekse kapılmamaktır. Biz tüm siyasi partilerin bu demokratik olgunluğu gösterebilmelerini bekliyoruz. Nasıl ki komisyon böyle bir temsiliyetle oluştuysa, bu komisyonun yarın yapacağı tartışma böyle bir güçlü temsiliyetle ve olumlu bir şekilde nihayetlenmeli. Türkiye'nin yararı burada yatıyor. Bunu görmek gerekir. Gerekliliği yerine getirmekten kaçınmamak gerekir. Peki ne anlama geliyor Sayın Öcalan'la görüşmek? Niye bu kadar önemli? Neden bu kadar merkezi? Niye bu kadar olmazsa olmaz? Bu tartışmaları da görüyoruz. Defaatle yanıt verdik. Bir daha verelim. Belki ilk kez duyacaklar vardır sevgili Türkiye halkları. Onlar için bir daha söyleyelim. Bunu söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Buna inanıyoruz çünkü. Çünkü herkes şunun farkında olmalı. Öcalan bir savaşı bitiriyor. Silahların tümden devre dışı kaldığı, söze alanın açıldığı, demokratik siyaset alanının genişlediği bir gelecek inşasından bahsediyor. Ve taktik yapmıyor, taktiksel yaklaşmıyor. Bu bir stratejik yaklaşım. Ve bununla ilgili yıllardır kararlılık gösteriyor. Yani Öcalan diyor ki tüm Türkiye'de savaş gerekçesiyle gasp edilmiş hayatlar artık özgürleştirilmeli. Herkes eşit olmalı.
Yani Öcalan diyor ki, savaşla parçalanmış hayatlarımızı, halkların savaşla parçalanmış hayatlarını onaralım. Yeniden birlikte yaşar hale gelelim. Bunların tamamını yeniden tanımlayalım. Konuşalım, diyalog kuralım, temasta olalım. Eşit kardeşlik hukukumuzu güçlendirelim. Bu sese kulak vermeden nasıl yol alacağız? Bu hakikati görmeden nasıl ivme kazanacak süreç? İşte gerekliliğin nedenleri bunlar. Zamanı artık barışa kurmalıyız. Şu dakikalarda ana muhalefet partisi de en başta söylediğim gibi toplantı halinde. Buradan açıkça DEM Parti olarak kendilerine seslenmek istiyoruz. Biz ana muhalefet partisine yakışanın barış mücadelesinin ön saflarında yer almak olduğunu düşünüyoruz. En önde görmek istediğimiz siyasi parti ana muhalefet partisi. Çünkü kendilerine yakışan da yaraşan da tam olarak bunun en ön safında yer almaktır. Aksi takdirde Öcalan'ın siyasal muhataplığını inkar etmek üzerinden kurulan, kurulmaya çalışılan her cümle siyasetsizlik olarak algılanır, çözümsüzlük olarak algılanır, barış korkusu olarak algılanır. Biz böyle bir tuzağa düşmeyecek iradeyi tüm siyasi partilerin göstereceğine, göstermeleri gerektiğine inanıyoruz. Dil dedik sevgili arkadaşlar. Yine Merkez Yürütme Kurulumuzun önemli gündemlerinden biriydi bu. Barışın konuşulduğu bir zamanda hiç de barışa yakışır, yaraşır bir dil kullanılmıyor. Birebir konuşmalarda barıştan yana olduğumuzu söylemek yetmiyor. Bunun açıklanması da gerekiyor. Bunun ifade edilmesi de gerekiyor. Dil yalnızca daha önce de söylediğimiz gibi bir ifade aracı değil, yalnızca konuşmak için kullandığımız bir şey değil. Ezber bozmaktan bahsediyoruz. Siyasi çıkarlara değil, toplumsal çıkarlara odaklanmaktan bahsediyoruz. Partilerin siyasi ikbal hesaplarına göre pozisyon almaktan değil, toplumsal bir pozisyon almaktan bahsediyoruz. Cesur olmaktan bahsediyoruz. Tabuları yıkmaktan bahsediyoruz. Eski yöntemlerle yeni inşa edilemez diyoruz. İşte tüm bunlar için yalnızca zaman zaman güzel sözler söylemek yetmiyor. Somut adımlar da gerekli.
Zaman zaman güzel sözler söyleyeceğimiz ve sorunları palyatif bir şekilde çözmeye çalışacağımız ya da bunları çözüm önerileri gibi kamuoyuna anlatmaya çalışacağımız dönemi çoktan geride bıraktık. Biz DEM Parti olarak hazırız, bir daha söyleyelim. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık. İlk günden beri komisyon üyelerinin bu gündemle toplanması gerektiğini söylüyorduk ve bunun çok geciktirildiğinin de çokça altını çizdik. Yarın nihayet komisyon bu gündemle toplanıyor. Bu gündemle toplanacağını da kamuoyuyla paylaştı. Şimdi orada bulunan üyelerin karar verme zamanı. Üyelerin vereceği karar Türkiye'nin geleceğini ilgilendiriyor. Önümüzdeki yüzyılı ilgilendiriyor. Bu kadar kritik, bu kadar tarihi, bu kadar önemli bir kararla karşı karşıya komisyon üyeleri. Yine çok söyleniyor. Elimizi taşın altına koyduk deniyor sıkça. Hatta bazen gövdemizi de taşın altına koyduk diyenler oluyor biliyorsunuz. Biz DEM Parti olarak yalnızca elimizi değil, bedenimizi onlarca yıldır taşın altına koymuş vaziyetteyiz. Yalnızca bugün değil. O yüzden hazırız biz. O yüzden bu görüşmenin öneminin idrakindeyiz. Ve bunu savunmaktan vazgeçmiyoruz ve bunun gerçekleşmesi için elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Korkmuyoruz çünkü bu bir korku meselesi değil. Burada korkulacak bir şey yok. Asıl korkması gerekenler barışı, demokrasiyi, eşit bir arada yaşamı ve özgürlüğü savunamayanlardır bugün. Bu konuda çekingen, çekimser kalanlardır. Bu konuda mütereddit tavır sürdürmeye eğilimi olanlardır. Asıl korkması gereken onlardır. Bu bir risk değil, bir fırsat. Tüm siyasiler için bir fırsat. Tüm siyasetçiler için bir fırsat. Toplumsal bir fırsatı kalıcı hale getirmenin imkanını doğru zamanda, doğru yerde değerlendirmenin olanağı bu. O nedenle biz bu fırsatı pekiştirecek adımları atmaktan, bunları teşvik etmekten, bu konuda sorumluluk üstlenmekten kaçınmıyoruz. Ayrıca şunu da hep hatırda tutuyoruz. Kaybettiğimiz binlerce cana borcumuz var. Onurlu bir barış, demokratik bir yaşam borcumuz var. Nice Türk ve Kürt gencine böyle bir borcumuz var işte.
Sevgili arkadaşlar, komisyon tabii ki yarın takdir edecek, toplanacaklar ve bu konuyu konuşacaklar. Ama bizden parti olarak e, komisyonun oluşturulacak heyette İmralı Adası'na gidecek komisyon üyemizi de belirledik aynı zamanda Merkez Yürütme Kurulumuzda. Eğer bir kişiyle temsil edilirse DEM Parti, Grup Başkan Vekilimiz aynı zamanda komisyonda da koordinatör grup başkan vekili olarak görev üstlenen arkadaşımız Gülistan Kılıç Koçyiğit bizi temsilen o heyette yer alacak. Bu tartışmada hem e, komisyon koordinasyonumuz hem Merkez Yürütme Kurulumuz tarafından yapıldı, nihayetlendi. Eğer birden fazla kişiyle temsil edilecek olursak DEM Parti olarak bu heyetin içinde, o zaman komisyon üyelerimizden bir isim daha belirleyeceğiz ya da gerektiği kadar isim belirleyeceğiz. En geniş katılımla, en geniş temsiliyetle e, kurulacak bir heyetin İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la görüşmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi tabii e, değerli Türkiye halkları, sizlerin de gözü kulağı bir yandan Orta Doğu'daki gelişmelerde, tabii ki bizim de öyle. Orta Doğu'da pek çok parametre değişiyor. Değişen bu parametrelerde Türkiye'nin dış politikası artık bir iç politika haline geldi ya da iç politikadaki bazı gelişmeler Türkiye'nin yakın komşularını çok yakinen ilgilendiren hale geldi. Bir yandan meclisteki komisyon, Plan Bütçe Komisyonu'ndan bahsediyorum, görüşmeleri sürüyor ve çoğu zaman bu tartışmaları Plan Bütçe Komisyonu'nda da bakanlar geldiğinde duyuyoruz, beraber takip ediyoruz. İstediklerimiz var, taleplerimiz var. Bugüne kadar bu konuya dair pek çok manipülasyon, dezenformasyon oldu biliyorsunuz, çok spekülatif konular. Suriye ve özelde de Kuzeydoğu Suriye ile ilgili gelişmelerden bahsediyorum. Ve tabii Irak Kürdistan bölgesindeki gelişmeler de aynı dikkatle izleniyor. Bir yandan Kürtler arası ilişkilerde böyle bir e, hassasiyetle takip ediliyor. Öte yandan Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimiyle nasıl bir ilişki kuracağı, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi'nin yine Suriye'deki geçici hükümetle yaptığı görüşmeler, e, söze edilen mutabakatlar, anlaşmalar, bütün bunlar neye evrilecek, nasıl olacak, e, nasıl orada e, Suriye'de herkesin haklarının garanti altına alındığı demokratik bir Suriye nasıl inşa edilecek sorusu hepimizin e, temel e, merak ettiği konuların başında geliyor. Bunu da uzun uzun değerlendirdik şu saatlere kadar Merkez Yürütme Kurulumuzda. Şimdi değişen bu parametreler içerisinde şöyle bir gerçeklik de oldu. Hiç yan yana gelmeyeceğini düşündüğümüz, belki müzakere girişiminde dahi bulunmayacaklarını düşündüğümüz e, gruplar, e, siyasi partiler e, görüşmeler yapıyor. Ancak değişmeyen bir durum var sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Değişmeyen bu durumda Türkiye'nin Suriye'de, özel olarak da Kuzeydoğu Suriye'ye yaklaşımı.
Tek tutarlı tutumu Suriye politikasında bu olabilir galiba Türkiye'nin. Bugüne kadar değişen Dışişleri Bakanlıklarına rağmen en istikrarlı tutumu bu konuda gösterdi. Kürtlerle kurduğu ilişki konusunda gösterdi. Ne yazık ki bugüne kadar hep bir güvenlik meselesi, hep böyle bir tehdit unsuru ya da tehdit oluşturan e, bir varlıkmış gibi anlatmaya çalışa geldi sevgili Türkiye halklarına. Bakınız, sizlerle paylaşmak istiyorum. Dün Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Kürdistan bölgesinde gerçekleştirilen Orta Doğu Barış ve Güvenlik Forumu için Duhok'taydı. Kendisine Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Bölgesi Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet de eşlik etti. Ve orada çok sayıda önemli şahsiyet de vardı. Hem Kürdistan Bölgesel Yönetimi adına orada olanlar, hem hükümet başkanı oradaydı, hem Sayın Mesut Barzani oradaydı. Ki kendilerinin organizasyonunda gerçekleşmiş bir konferanstan bahsediyoruz. Ve burada Mazlum Abdi yaptığı konuşmada şöyle dedi. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Dedi ki Suriye devlet kurumlarına katılmamız Türkiye için bir tehlike oluşturmaz. Türkiye için bir tehdit olmadık, olmayacağız. Asla savaşı başlatan taraf olmayacağız. Suriye ordusunda yer almamız komşu ülkeler için tehdit olarak algılanmamalı. Biz kimseye karşı savaşmadık. Aksine Suriye ordusundaki varlığımız, varlığımız komşuların güvenliği ve istikrarı için bir güvencedir. Burada bırakmayacağım, devam edeceğim. Kendisine eşlik eden İlham Ahmet de şöyle devam etti. Suriye'nin yeni bir savaşa ihtiyacı yok. Barışa ihtiyacı var. Bunca yıldan sonra birbirini anlamak, empati kurmak gerekiyor. Bir Kürt kendini bir Arap'ın yerine, bir Arap da kendini bir Kürt'ün yerine koyup düşünebilmeli. Kürt'ün ne istediğini bir Arap anlamalı ve onu nasıl razı edebileceğine dair kafa yormalı. Aynı şey diğer taraf için de geçerli. Ne güzel olur rahatlıkla Türkiye'ye gidip gelebilsek. Ortak menfaatlerimiz olursa, barış olursa, Kürtlerin hakkı garantiye alınırsa ve birlikte yaşarsak ne güzel olur. Ne güzel olur Suriye ve Irak arasında iyi bir yaşam, barışçı ilişkiler olursa. Sınırlar böyle kalabilir ancak onlara yüklediğimiz anlamlar değişmeli dedi. Şimdi hakikaten sizlere soruyoruz buradan. Güzel olmaz mı? Türkiye, Kuzeydoğu Suriye ile bugün Kürdistan bölgesel yönetimiyle kurduğu ilişkilerin bir benzerini, hatta daha ilerisini kurmayı hedeflese, dostluk kursa, temas halinde olsa, tıpkı Kürdistan Bölge Başkanı Türkiye'de ağırlandığı gibi, tıpkı Sayın Neçirvan Barzani, Sayın Mesut Barzani Türkiye'de ağırlandığı gibi, Sayın Mazlum Abdi de Türkiye'de ağırlansa, var olan sorunlar yüz yüze konuşulsa, diyalogla, temasla aşılmaya çalışılsa güzel olmaz mı? Kime nasıl bir zararı olabilir bunun? Olsa olsa halklar yararına çok önemli bir adım atmak olur. Barış için. Üstelik bölgesel bir barışı hedeflemek için bir adım atmış olursunuz. Beklentimiz Türkiye'nin böyle adımlar atması. Mesela Nusaybin ve Mürşitpınar sınır kapıları açılsa güzel olmaz mı? Ya da yeni ilişkiler geliştirilse ve bir el uzatılsa, ticari ilişkiler geliştirilse, ekonomik, kültürel, sanatsal, o kadar çok benzerliklerimiz var ki, o kadar çok ortaklıklarımız var ki. Tam da böyle bir döneme girdik. yirmi yedi Şubat çağrısında Sayın Öcalan bütünleşmeden bahsediyordu. Evet işte, bütünleşme için böyle adımlar atılsa sembolik değil, tarihsel anlamı olan, yüzleşebilen, buna cesaret eden adımlar atılsa, Türkiye'ye yakışan bu olmalı. Türkiye'de siyasi partilerin öncülük etmesi gereken bu olmalı. Kısır tartışmalara boğulmak yerine yeni dönemin her sayfasını yeni adımlarla ilmek ilmek örerek inşa etmek olmalı. Değerli Türkiye halkları, merak ettiğiniz bir başka konu, gerçi merakınızı gidermek için zaman zaman e, Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç açıklamalar yapıyor. Sağ olsun, sorulan sorulara yanıt veriyor. Ancak işlenen suça seyirci kalıyor. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davası tutsakları neden serbest bırakılmıyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı neden uygulanmıyor? En son geçen hafta yaptığımız toplantıda da ifade ettik bunu, söyledik. Dedik ki bu kararların bağlayıcılığı var. Hangi mahkeme böyle bir yetki aşımı yapabilir? Mahkemenin takdirine bırakılacak bir durum değil bu, anayasa ihlal ediliyor. Ve böylelikle bir suç işleniyor. Buna nasıl seyirci kalınabilir daha fazla? Ve bizzat Adalet Bakanı az önce bir e, açıklaması vardı. Adalet ve hakkaniyet vurgulu. Kısacık denk geldim açıklamasına. E, adalet ve hakkaniyet için buralardan başlayalım. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamaktan başlayalım. Niye tutuyorsunuz bu insanları hala içeride? Zaten dokuz yıldır haksız ve hukuksuz bir şekilde tutuluyor. Ve hiçbir şüphe dahi yok suç işlendiğine dair ortada.
Bir yandan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına saygılı olduğunuzu söyleyeceksiniz ve bunların yüzde doksanının bu ülkede uygulandığını iddia edeceksiniz. Öte yandan tüm Türkiye'nin gözü önünde Demirtaş'ı, Yüksekdağ, Tayfun Kahraman'ı, Osman Kavala'yı, Çiğdem Mater'i, Mine Özerden'i, Can Atalay'ı içeride tutmaya devam edeceksiniz. Bu paradoksal durumdan en hafif deyimiyle, bu suç işleme haline seyirci kalmaktan vazgeçmek gerekiyor. Çünkü bu da Türkiye'ye yakışmıyor. Böyle mi demokratik bir ülke olduğunu iddia ediyor Türkiye? Böyle mi bir hukuk devletine dönüş emaresi verecek? Buradan bu çağrıyı da yinelemiş olarım. Eğer sizlerin e, soruları yoksa sevgili arkadaşlar, e, değerli Türkiye halkları, dediğimiz gibi, hep tekrar ettiğimiz gibi mutlaka kazanacağız. Mutlaka bu sürecin sonunda hayal ettiğimiz ama artık bir hayal olmayan, bir ihtimal olmayan, bir düş olmayan, mümkün olan barışa erişeceğiz, ulaşacağız. Bunu ortak mücadelemizle yapacağız. Barış için mücadele edenler kazanacaklar. Var mı sorunuz arkadaşlar? Yoksa ben M Y K'ya geri döneceğim. Sizin mi var? Alayım. Buyurun.
Mahmut Altıntaş ji Ajansa Welat pirsa min derbarê çûyîna Girava Îmraliyê hevdîtina bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan re bû.
Hı hı.
We jî axaftina xwe de bang li muxalefeta sereke ya Tirkiye C H P kir ji xwe. Ve derbarê de heke di komîsyonê de C H P bi awayekî neyînî deng bide û helwestekê li dijî çûyîna Girava Îmraliyê nîşan bide, ev yek ji bo pêşeroja siyaseta Tirkiye xetereyên çawa bi xwe re bîne, wek DEM Partî helwesta we li dijî vê yekê çi bibe?
Pirsa we jî derheqê C H P'de ye. Min bi Tirkî jî ji xwe anî ziman. Hûn dibêjin eger helwestek erênî ji civîna wa ya îro dernekeve wê helwesta partiya demê çawa çêbe û xetereyek çawa wê bandorek çawa wê ji pêşeroja Tirkiyê re çêbike. Niha me vekirî got, me gelek zelal got, em her car jî bi zelalî dibêjin vê yekê. Tişta dilê me dixwaze, tişta heqîqeta vî welatî jî dixwaze çi ye? Hemû partiyên siyasî bikarbin berpirsiyariyek ji vê dê ji xwe re derxin, berpirsiyariyek erênî derxin. Ti kes nikare pirsgirêka Kurd tine bihesibîne. Ti kes nikare rastiya Rêzdar Öcalan, rola wî, înîsiyatîfa ku heta îro standiye, bangawaziyên ku kirine û ne tenê ev bangawazî. Em nikarin bêjin îro Rêzdar Öcalan tenê rêberê P K K ye.
Bi milyonan însan wî weke rêberê xwe qebûl dikin. Sedemê vê gelek êş kişandine, tadayî dîtine, lê dîsa jî dev jê bernedane. Ev rastiyek e. Rastiya di doyê çi ye? Rêzdar Öcalan herî kêm sih sal e ji bo aşitiyek mayînde, ji bo hewrejiyanek wekhev çi dike? Kar û xebata dike û dev jê bernade. Şert û mercên tecrîtê de vê yekê dike. Lewma divê hemû partiyên siyasî serî de partiya muxalefetê ya ku herî mezin e îro, ya ku ji hilbijartinên xwecihî de weke partiya yekemîn derketiye, li gor vê rastiyê tev bigere. Berovajiya wê çi ye? Neheqiyek gelek mezin e. Ji vî welatî re jî, ji warê jî neheqî ye. Ew kesên ku ray dane wa û niha jî dildarên wan in, ji warê jî neheqî ye. Ev neheqî belkî îro xuya neke, lê wê dîrok vê neheqiyê derxê holê. Hin car hene mirov nikare bêje xweska, ji ber ku darê xweziya şîn nabe. Ji bo ku nekevin wî halî de em carek dî bi zimanê zikmakî ya xwe jî ez ji vê de bangewazî dikim, bi Kurdî jî em dibêjin. Xwestina me ew e hemû partiyên siyasî şandeya İmraliyê de cihê xwe bigirin û serî de jî ev partî bibe partiya muxalefetê C H P, her wiha desthilatdar jî em bêjin kesên ku îro vî welatî rêve dibin, ew jî bi zelalî divê helwesta xwe bêjin, ti gumana ser vê biryarê nehêlin. Em hêvî dikin ku biryarek baş siba were standin, komisyon wê bicive. Carek dî spas dikim, heval me pirsê we nebin. Spas dikim ji bo hatina we û ji bo kesên ku me temaşe dikin, goyê xwe, dilê xwe ji me re vedikin, her hebin ew jî ji bo guhdarkirina we jî em spas dikin. Em carek dî dibêjin, em ê ser bikevin, elbet em ê bigihîjin armanc û murada xwe ya aşitiyek bi rûmet, mayînde û jiyanek bi hev re û wek hev xatirê we. Teşekkürler. Vakti emniyet, kusur etmediğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Yok.
Belki.
Ağaçlar.